Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde tatlı, akıllı bir balık yaşarmış mercan kayalıklarının içinde. İsmi Fish Oly'ymiş bu balığın. Güneşli bir tatil sabahında Fish Oly uyanır uyanmaz "Yaşasın, bugün çok eğleneceğiz" demiş. Salona gittiğinde babası neşeyle şarkı söylüyor, annesi de ona eşlik ediyormuş. "Hazır mıyız?" diye sormuş annesi. "Evet!" diye bağırmış Fish Oly. Tam kahvaltılarını etmek için masaya oturmuşlar ki telefon çalmış. Annesi telefonda konuşurken gülen yüzünün ifadesi gitmiş, ses tonu giderek neşesini yitirmiş. Sonunda annesinin konuşması bitince Fish Oly merakla sormuş. "Ne oldu, ne oldu?" diye. İşten çağırıyorlar. E ama bugün tatil. Evet öyle ama acil bir durum varmış. Hemen hazırlanıp çıkmam gerekiyor. Peki, peki, peki kamp planımıza ne olacak o zaman? Bugün ne yazık ki gidemeyeceğiz Fish Oly'cim. Ama babanla eğlenceli başka bir şeyler yaparsınız. Ya istemiyorum. Fish Oly ağladı ağlayacakmış. Annesi yüzünü Fish Oly'nin yüzüne yaklaştırıp, "Biliyorum kampa gidemediğimiz için hayal kırıklığına uğradın. Ben de senin gibi üzüldüm ama ne yazık ki acil bir durum çıkmış. Bu yüzden işe gitmem gerekiyor. Ama sana söz, ilk fırsatta kampa gideceğiz, tamam mı?" Fish Oly yüzünü diğer tarafa çevirmiş. Annesi gittikten sonra babası Fish Oly'ye, "İşe gidiyor diye annen de mutsuz" demiş. Omuzlarını silkmiş Fish Oly. Planımız bozulunca, istemediğimiz bir şey olunca canımız sıkılır, tadımız kaçar. Ama acaba ikimiz bir şey yapsak keyfin yerine gelir mi? Babasına bakıp başını gönülsüzce sallamış Fish Oly. O zaman sen söyle bakalım, ne yapalım? Fish Oly biraz düşünmüş. Anneme sürpriz yapalım demiş. Nasıl bir sürpriz olsun peki bu? Annem işten döndüğünde sevineceği bir sürpriz olsun. Annene saksıda çiçek alalım, biliyorsun çiçekleri çok sever diye öneride bulunmuş babası. Yok demiş Fish Oly. Bence, bence derken tavana dikmiş gözlerini düşünüyormuş. Hah, buldum. Bence akşama annemin seveceği bir yemek yapalım. Aa, bu harika bir fikir Fish Oly. Ee, peki ne yapacağız?
Fish Oly bir koşu gidip yemek tarifleri kitabını kapıp getirmiş. Babasıyla beraber kitabı karıştırmaya başlamışlar. Buldum diye bağırmış Fish Oly. Kurabiye yapalım. Anlaştık demiş babası. Hemen bir yüzgeç çakmışlar. Hmm, okuyalım bakalım. Kurabiye yapmak için neler lazımmış? Bir liste yapalım mı? Harika bir fikir. Fish Oly gidip boş bir kağıt getirmiş. Alışveriş listesini hazırlamışlar. Un, tereyağı, şeker, yumurta, kabartma tozu. Sonra beraber markete gitmişler. Unu, tereyağını, şekeri, yumurtayı, kabartma tozunu sepete atmışlar. Kasada ödemeyi yapıp evin yolunu tutmuşlar. Eve döndüklerinde bir güzel ellerini yıkayıp çalışmaya başlamışlar. Büyük bir kasenin içine yağ, şekeri, kabartma tozunu, yumurtaları, unu koymuşlar. Fish Oly karıştırmaya başlamış. Babası fırın tepsisini çıkarırken Fish Oly hamurdan kalpler, gülen yüzler, yıldızlar, kaplumbağalar, pandalar yapmış. Artık kurabiyelerle dolu tepsiyi fırına koyabiliriz demiş babası. Bu arada Fish Oly ile babası kirlenen mutfağı temizlemişler, evi derleyip toplamışlar. Kurabiyeler pişince Fish Oly kurabiyeleri tabağa dizmiş. Çok güzel görünüyorlar. Ellerimize sağlık. Tam o sırada kapı çalmış. Fish Oly heyecanla kapıyı açmış. Annem! Hmm, mis gibi kokuyor ev. Bu koku da neyin nesi böyle diye sormuş merakla içeri girerken annesi. Sana bir sürprizimiz var demiş Fish Oly. Gözlerini kapa. Fish Oly annesini mutfağa götürmüş. Şimdi açabilirsin demiş. Tada! Sana yaptık. Sevgi kurabiyeleri. Annesi sımsıkı sarılmış her ikisine de. Kurabiyeleri afiyetle yemişler. Sevgi kurabiyeleriyle tüm yorgunluğum geçti. Bu arada benim de size küçük bir sürprizim var, demiş annesi çantasından çıkardığı sinema biletlerini gösterirken. Belki kampa gidemedik ama sinemaya harika bir film gelmiş. Filmi izlemeye hazır mısınız diye sormuş. Fish Oly annesinin boynuna atılmış. O gecenin sonunda Fish Oly harika bir gün geçirdiğini düşünmüş. Arkadaşlar, filmimizi beğendiniz mi? Fish Oly'nin ve arkadaşlarının maceraları tüm hızıyla devam edecek. Yeni bölümleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.